Deniz seviyesinden itibaren aynı yükseklikteki noktaların birleştirilmesiyle elde edilen eğrilerin kullanıldığı yönteme izohips eş yükselti eğrileri yöntemi denir. Aşağıda bu yöntemle çizilmiş olan bir harita verilmiştir. Hangisi doğru değildir demiş. Şimdi bakıyorum şu çizgiye 150 metre demiş. Deniz kıyısını ne alacağım? Deniz derse burayı şayet 0 alacağım. Kıyı çizgisi. O zaman bu 75'er metre aralıklarla çizilmiş bir izohips haritası. K ve L noktaları arasında 150 metre fark vardır diyor. L noktası şurada bak. Aynı çizgiyi devam ettirdiğim zaman kolay bulmak adına şurası L noktası olsun. L merkezinin olduğu çizgi olsun. Değeri kaçtı? 75. Burası 150. Burası da K noktası da 225 olacaktır haliyle. 75'er metre aralıklarla gittiği için. O zaman 225 ile 75 arasında 150 metre yükselti farkı vardır. Dolayısıyla bu ifade doğru olur. İzohips eğrileri 75'er metre aralıklarla geçmiştir. Zaten söyledik. Karaçay 225 ile 300 metre yükseltiler arasında doğmuştur. Şimdi Karaçay'ın doğduğu yer şurası, bu bölge. Şu bölge daha doğrusu şöyle. Buranın bakın 225 K'nın olduğu çizgi. Bir üstü neresi? 300. Yani 300 ile 225 metre arasında doğmuştur. Bu da doğru. Akçay'ın uzunluğu 8 kilometreden fazladır demiş. Bakın şurada ölçek var. Şu mesafeyi bir kalemle ya da ne bileyim kağıtın ucuyla ölçerseniz yaklaşık olarak şu mesafeyle şu mesafe aynı. Yani bu mesafeye 4 kilometre dedi. O zaman Akçay'ın uzunluğu 8 kilometre olabilmesi için şöyle falan olması lazım. Ama öyle değil. O zaman bu ifade yanlış olur. Cevap Denizli oldu. Haritada 300 metreden daha yüksek alanlar vardır. Burası 300, hatta şurası 375. Böyle gidiyor. 300 metreden yüksek alanlar vardır. Bu ifade de doğru oldu. Coğrafya dersinde Zeynep adlı öğrenci izohipsler konusuyla ilgili aşağıdaki bilgileri defterine yazmıştır. Buna göre Zeynep'in yazdığı bilgilerin hangilerinde yanlışlıklar vardır demiş. Eş yükselti eğrileri arasında içe doğru ok işareti bulunması, yani şundan bahsediyor. Şu eş yükselti eğrisi olsun. Şu da içe doğru ok işareti olsun. Okun devam ettiği eğriler boyunca aynı yükselti aralığıyla yükseltinin azaldığını ifade eder. Bu ifade doğru. Eş yükselti eğrilerinin sık geçtiği alanlarda eğim fazla, seyrek geçtiği alanlarda eğim azdır. Bunu çok iyi bilmeniz lazım izohips haritalarını yorumlayabilmek için. Bu ifadeyi bilmeniz lazım yani. Bu ifade doğru bir ifade. Eğer izohips eğrileri birbirine yaklaşıyorsa eğim artıyor. Çizgiler birbirinden uzaklaşıyorsa eğim azalıyor demektir. Bir izohips haritasında eş yükselti eğrileri arasındaki yükselti farkına ekvidistans denir. Doğru. Ekvidistans değeri haritası yapılan alanın engebeli ya da düz olmasına bağlı olarak değişir demiş. Hayır, değişmez. Bu Ekvidistans değeri dediğimiz eş yükselti eğrileri arasındaki yükselti farkıdır. Mesafe değildir. Dolayısıyla engebeli olması düz olmasına bağlı olarak değişmeyecektir. Bu ifade yanlış bir ifadedir. Ölçeğe göre değişebilir, yükseltiye bağlı olarak değişebilir. Engebe ve düzlüğe bağlı olarak değişmez. <clears throat> Eş yükselti eğrileri çok eğimli ve yüksek alanlarda birbiriyle kesişir. Eş yükselti eğrileri birbiriyle kesişmez arkadaşlar. Biri diğerinin üzerinden geçmez. Çok yaklaşırlar birbirlerine, yapışabilirler belki ama şu çizgi diğer çizginin üzerinden geçmez. Bu ifade de yanlış. Bir eş yükselti eğrisi üzerindeki tüm noktaların yükselti değerleri aynıdır. Bu ifade doğru bir ifade. Yanlış olan 3 ile 4 yani Edirne olur. Aşağıda bir bölgeye ait eş yükselti eğrileri haritası verilmiştir. Buna göre hangisi yapılamaz demiş. Hangi yorum yapılamaz? Haritanın ölçeği küçüktür demiş. Bu haritanın ölçeğinin küçük ya da büyük olduğunu bilebilmem için, yorum yapabilmem için ölçeğin olması lazım. Ama ölçek yok. O zaman bu yorumu yapamam. Cevap Adana çıktı hemen. Diğerlerini teyit edelim. K bir sırt üzerinde yer alır. Bakıyorum K düz V oluşturuyor. Neye göre düz V? Yükseltinin azaldığı deniz seviyesine göre düz V oluşturuyor. O zaman bir sırttır. Doğru. L'nin olduğu yer bir vadidir demiş. L yükseltinin azaldığı yere göre ters V oluşturuyor. O zaman bu da bir vadidir. Doğru. Bu arada akarsuyun geçtiği her yeri vadi olarak alabilirsiniz. Ters V aramanıza gerek yok. Akarsu varsa vadi vardır. Şurada mesela burası da bir vadi. Hem akarsu var hem o ters V dediğimiz olay oluşmuş burada. Tabi buradaki akarsu kurumuş olabilir, yani şu bölgedeki vadisi kalmıştır, akarsuyu gitmiştir. Ama bir akarsu gördüğünüzde akarsuyun geçtiği bölgede vadi vardır diyebilirsiniz. Akarsular kuzeyden güneye doğru akmaktadır demiş. Yükseltinin azaldığı yer bura olduğuna göre akarsular kuzeyden güneye doğru akmaktadır. Bu da doğru. M, N ve P farklı yükseltilerdedir. P ilk bölümde, N daha yüksekte. Öbürü hangisiydi? M merkezi, bu da en yüksekte. Bunların yükseltileri hep farklıdır zaten. Cevabı Adana bulduk. İzohipsler eğimin fazla olduğu alanlarda sık aralıklarla geçerken eğim az eğimli alanlarda birbirinden uzaklaşır demiş. Buna göre yukarıdaki Türkiye fizik haritasında numaralanmış alanların hangisinde birbirinden uzak oldukları söylenebilir demiş. Yani yer şekillerinin sade olduğu yeri soruyor. Bu numaralandırılan alanlar içerisinde yer şekillerinin en sade olduğu yer şu bölgedir. Bir numaralı bölgedir. Orası Ergene Ovası'dır zaten. Dolayısıyla burada izohipsler birbirinden çok uzak geçecektir diğerleriyle karşılaştırınca. Cevabımız Adana oldu.
Yukarıda verilen özellikler aşağıdaki yer şekillerini gösterme yöntemlerinden hangisine aittir? Taşıması, saklanması ve yapımı zor olduğu için tercih edilmezler dediği anda aklıma hemen kabartma yöntemi gelmeli. 3 boyutlu olarak gösterir. Modeldir zaten. Gerçeğe en yakın gösterendir ama çok tercih edilmez. Yapımı zor olduğu için şu öncülde söylediği gibi. Hemen buradan bakıyorum kabartma yöntemini C'de buluyorum ve işaretliyorum. Renklendirme yöntemiyle yapılan fiziki haritalarda her renk farklı bir yükselti basamağını temsil etmektedir. Söz gelimi yükselti değeri 500 metreden az olan alanlar yeşilin farklı tonlarıyla, 500 ile 1000 metre arasında kalan yerler sarı renk tonlarıyla, 1000-1500 arasında olan yerler turuncu, 1500 metreden daha yüksek alanlarda gittikçe koyulaşan kahverengi tonlarıyla gösterilir. Buna göre aşağıda verilen yerlerin yükselti durumları dikkate alınırsa hangisinin karşısında verilen renk tonunun gösterilmesi yanlış olur. Tabi bu ovaların yerlerini bilmeniz lazım. Mesela Gediz Ovası Ege bölgesinde hemen çok alçak bir yerde, Ege kıyılarında, daha doğrusu Ege kıyısına doğru gidiyor. Dolayısıyla yeşil renkte gösterilir. Çukurova Deltası zaten deniz kenarında, Adana Mersin yeşil renkte gösterilir. Iğdır Ovası orta yükseklikte sarı renkte gösterilir. Adapazarı Ovası sarıyla gösterilmez. Çünkü Adapazarı Ovası dediği yer Sakarya deniz kenarında bir yer. O yüzden orayı yeşil renkte gösterir. Marmara bölgesi üstelik. Dolayısıyla cevabı denizli olur. Bu soruyu yani diğerlerini belki bilemeyebilirsiniz ama en azından Adapazarı'nın Sakarya'nın deniz kenarında olduğunu düşünerek oranın sarı renkte gösterilmeyeceğini yorumlayabilirsiniz. Ama bunları da bilirseniz tabii ki ilerleyen süreçlerde farklı soru tipleriyle karşılaşınca daha sağlıklı olur. Yüksekova yüksek bir ovadır Doğu Anadolu bölgesinde Hakkari'de. Tabii ki kahverengi renkte gösterilir. Bu da doğru. Yandaki fiziki haritada kullanılan bir renk skalası verilmiştir. Buna göre skalada X ve Y ile gösterilen yerlerdeki renk tonları yukarıdaki dünya haritasında numaralanmış alanlar ile eşleştirilirse hangisi daha doğru olur, hangisi doğru olur demiş. Hemen bakıyorum. X'in olduğu bölge yeşil. Y'nin olduğu bölge kahverengi. Koyu kahverengi ile göstermiş. Şimdi koyu kahverengi neresi olur burada? Bunların içerisinde en yüksek yer bak Hindistan'ın hemen arkası Himalayalar. Zaten 2 numaranın olduğu yer koyu kahverengi ile göstermek zorunda. Yani Y 2 olmak zorunda. Şöyle. Şunları elemiş oldum böylelikle. Sonra 1'e geliyorum. 1'in yükseltisi 3'ün yükseltisinden daha azdır. Burası Sibirya'nın olduğu bölgedir ve Sibirya fiziki haritaya baktığınız zaman yükseltisi az olduğu için yeşil renkte gösterilecektir. Dolayısıyla bu sorumuzun cevabı X 1 olacak. Y de 2 numaralı yerle gösterilir olacak. Yani Bursa'dır bu sorumuzun cevabı.
Renklendirme yöntemiyle yapılmış bir dünya fiziki haritasında aşağıdaki hangi renk tonlarıyla gösterilen yerler arasında en fazla dikey yükselti farkı vardır? Yükselti farkının en fazla olduğu renkleri soruyor yani. Yükseltinin en az olduğu, yani aslında denizlerde de biz yükseltiyi gösteriyoruz. Denizlerde eksi yükseltiyi gösteriyoruz. Derinliği gösteriyoruz ve en derin noktaları koyu mavi ile gösteriyoruz. Yani en derin koyu mavi. En yüksek yerleri de koyu kahverengiyle gösteriyoruz. Koyu kahve ya da beyaz da olabilir. Koyu kahverengi ile koyu mavi arasında ya da koyu beyazla koyu mavi arasında bir şık bulursam o zaman bunların arasındaki yükselti farkı en fazladır diyebilirim. Sarı beyaz olmaz. Açık kahverengi geç. Koyu mavi koyu kahverengi var. O zaman doğru cevap bu olacak. Koyu yeşil turuncu. Bu zaten olmaz. Açık mavi sarı zaten olmaz. O zaman cevabımız Ceyhan oldu. Koyu mavi en derin yerleri, koyu kahverengi de en yüksek yerleri ifade ettiği için aradaki yükselti farkı en fazla olandır. O zaman bunun cevabı Ceyhan. Aşağıdaki izohips, kabartma ve gölgelendirme gibi tekniklerin bir arada kullanıldığı harita verilmiştir. Buna göre haritada numaralanmış alanlardan hangilerinin vadi tabanlarına tekabül etmektedir demiş. Vadi yükseltinin azaldığı yöne doğru bir V harfi oluşturacak. Ters V harfi oluşturacak daha doğrusu. Mesela şurası bir yükseltinin, dikkat edin, azaldığı yön burası 110. Aşağıya doğru şu bölge iniyor. Sonra tekrar yükselti artıyor ama yükseltinin azaldığı yöne doğru şurada mesela bir vadi oluşmuş. Yükseltinin azaldığı yöne düz V oluşuyorsa 3 numarada olduğu gibi sırttır. Biz vadi arıyoruz. Bakın şurada 2 numaranın olduğu bölge yükseltinin azaldığı yere doğru ters V oluşturuyor. O zaman 2 numarayı aldım. Aynı şekli bir de şurada görüyorum. Yükseltinin azaldığı yöne doğru ters V. 1 numarada görüyorum. O zaman 1 ve 2 olacaktır. Bu arada 4'te yükseltinin azaldığı yön, bakın dikkat edin, şöyle şu tarafa doğru azalıyor. Ağzı kapalı tarafı oraya doğruysa, yani düz V oluşturuyorsa şuraya göre, ki buraya göre, bize göre değil, buraya göre düz V oluşturuyorsa bu sırttır. Şöyle göstereyim. 4'ün olduğu bölge sırttır mesela. 3'ün olduğu bölge sırttır mesela. Başka numara yok. Şu bölge sırttır mesela. Şu bölge vadidir mesela. Çünkü yükseltinin azaldığı yer burası olduğu için yükseltinin azaldığı yere doğru ağzı açılıyorsa, ters V oluşturuyorsa burası vadi olmuş olur. Ya da şurada da vadileri daha net gösterebilirim yani. Şurada vadidir mesela. Yükseltinin azaldığı yöne doğru ağzı açık ters V oluşturuyor. Cevabını bulduk zaten Adana.
Aşağıda bir izohips haritası üzerinde alınmış farklı doğrultular gösterilmiştir. Buna göre bu doğrultulardan hangisi üzerinde meydana gelen yükselti farkı en fazladır demiş. Bir numaralı doğrultuya bir bakalım. Bu bir numaralı doğrultumuz en yüksek noktası neresi? Şurası. En alçak noktası neresi? Burası. Dikkat edin, çizgi sayarsak da olur. Yani burada yükseltiyi vermiş. Teker teker yükseltiyi hesaplamama da gerek yok. 150'şer metre aralıklarla gitmiş ama dikkat edin 1, 2, 3, 4, 5, 6 çizgi var burada. Yani buradan geçen 6 çizgi, en alçakla en yüksek arasında 6 çizgi var. 2 numaraya bakalım. En yüksek noktası şurası. Bunun en alçak noktası da şurası. 1, 2 çizgi geçmiş 2 numaradan. 6 olduğu için bunu çizdim. Çizgi ne kadar fazla olursa o zaman yükselti farkı, yani en alçakla en yüksek arasındaki fark o kadar fazla olur. 3'e bakın mesela, en alçak noktası 0, en yüksek noktası şu, bir çizgi geçmiş. Yani o zaman 150 metre fark var. Bir çizgi olduğu için bunu da çizdim. 4'e bakalım. Burada da yine aynı şekilde çizgi sayısı az. Bakın en alçak yeri 0, en yüksek noktası şu nokta. Şurası 150 metre yani. Buradan da bir çizgi geçmiş. 5'e bakalım. 5 neredeymiş? 5 de burada. En alçak noktası şurası. Bunun en yüksek noktası burası. Arada bir çizgi geçmiş. 150 metre fark var. 6 çizgi 6 çarpı 150 demek. O zaman en yüksek ile en alçak arasındaki farkın en fazla olduğu bir numara olur. Şu doğrultu olur. Cevabımız Adana olur. İzohips eğrileriyle çizilen yer şekillerini oldukça ayrıntılı gösteren ve genellikle 1/25.000 gibi büyük ölçeklerle çizilen haritalar aşağıdakilerden hangisiyle adlandırılır demiş. Bu harita topografya haritasıdır. Topografya haritası aslında bir fiziki haritadır. Yer şekillerini gösterir ama buna topografya haritası dememin nedeni bir kere çok büyük ölçekli olması, detaylı vermesi yer şekillerini ve izohips yöntemiyle çizilmesidir. Bunları bir arada gördüğünüz zaman bu haritaya biz topografya haritası ismini veriyoruz. Cevabımız Edirne oldu.